Soruları cevaplamaya devam edelim. Bir danışanımız da bize ana damara stent takıldıktan sonra kalp hızı yükselirse ne olur diye bir soru sormuş. Genellikle koroner arter hastalığı dediğimiz damar tıkanıklığına müdahale ettikten sonra, ki bu bazen bir balonlama işlemi olabilir, bir stent takma işlemi olabilir ya da bir bypass işlemi de geçirmiş olabilirsiniz. Kalp ile ilgili bizim hedeflediğimiz şey kalbin fazla yorulmamasıdır. Bu ne demek? Yani kalbiniz çok hızlı çalışmayacak. Ortalama olarak 60 ile 80 arasında bir nabzı hedefleriz. Bunun üzerindeki değerler kalbin iş yükünün artmasına neden olabilir. Bu nedenle kalbin yükünü azaltmak adına, orada kullandığı enerji miktarını azaltmak adına beta blokör dediğimiz ya da herhangi bir ritim düzenleyici, kalsiyum kanal blokörü de olabilir bu, tedavinize eklenebilir. Buradaki amaç kalbin iş yükünü azaltmak ve beslenmesini daha sağlıklı hale getirmektir. Bu nedenle eğer ki siz bir koroner arter hastalığına sahipseniz kalp hızınızın genellikle 60 ila 80 arasında bir istirahat nabzı olmasına dikkat edin bence. Eğer hızlı çalışan bir kalbiniz varsa veya kendinizde sürekli bir çarpıntı hissi duyuyorsanız o zaman kardiyoloğunuzla görüşün. Sağlıcakla kalın.